Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarışmayı inceleyeceğiz. Çok kötü giden bir yarışmaydı. Bir Cortex, bir Cortex, bir Cortex. Evet, bakalım yarışmamızı bulalım. Evet. Kilo düştüm diye herhalde ee, oldu. Normalde yani böyle bir performans da sergileyemedim. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Bu da bizim Tolga aldı. Deadlift'te altın madalya aldı. Helal olsun, aferin. Zaten bak, baksana şuna. Yüze bak, biraz bitkin yüz. Hayattan bezmiş gibi yüzüm var. Neyse, evet, geçelim. Isınma filan güzel gitti. Aslında ilk hakkıma burada da unuttuk müzik koydum. Neyse. Romi hoş geldin. Aslında ilk hakkımda komuta uysaydım bence hepsini yapacaktım. İlk hakçı olduğu için çok hayal kırıklığına uğradım. Bak ama ah, aldı. Al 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 al. Cık, ne oldu be dedim. Ne oldu be dedim. Meğerlim biz komuta uymamışık. Bu ikinci hat. Zaten bir tek buydu geçerli. Çok böyle değişiktim, anlamadım ben. Burada çöktük kalktık rahat. Yani rahat kalktı ağırlıklar da. Bak surata bak. He, suratta beş karış. Evet. Burada da işte iki yüz yirminin rahatlığına bakar mısın? Ne kadar rahat kalkar. iki yüz kırka kadar galiba yorumumuz var daha. Gördünüz. Artık altta jump yapacağım. Yani bu hook grip'e geçiyorum deadlift'te. Squat'ta e, sustalı squat yapacağım. Geç bunları. Geç. Car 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 konuşun başımda. yüz otuz. Ya bench press'i bile yüz otuz yedi buçuk yaptık ya. Böyle bir güçsüzlük olamaz. Ne nasıl olduysa. Ama güzel yaparım ya. Baksana. Çat çat. Çat çat pat. Değil mi Romi? yüz otuz yedi buçuk verdik. Üçüncü hakkını kaç verdiydik ya? Üçüncü hakkı vallahi hatırlamam. yüz kırk verdim zannedersem. Ha evet. yüz kırk verdik. altmış altmış yüz kırk. Ha, kaldı öyle. Ne? Bıraksana be. Ne yorulun? Eşeğe benzerik vallahi. İnşallah başlıyorum yavaştan kilo alayım. Biraz şey yapacağım. Aa, en sevdiğime geldik. Olay bu. Olay budur Romi. Deadlift. Deadlift'te hook grip'e geçiyorum bu arada. Evet, birinci deadlift iki yüz elli rahat geldi.
iki yüz altmış rahat değil aslında. Ben bunu üç tekrar yapardım bu, bu arada. seksen yedi kiloluk al. Evet, burada da kameramanı çekmişik biraz ama idare edelim. Çok fena kalktı. Aşırı. En zor lift. Oh be dedim. Gürhan Hoca sağ olsun indir dedi. Basıncak tabi. Basmasak demez. İşte böyle geçti. Beşinci olduk. Adamlar güzel yaptı. Adamlar yedi yüz kırk Yakup Ünal yedi yüz kırk total. Barış Baki altı yüz seksen iki buçuk total. Adem Bıyıkoğlu altı yüz yetmiş yedi buçuk total. Orhan Akgün altı yüz kırk beş total. Ömer Alperen Gümüş altı yüz doksan bir total. Yani siz düşünün yani. Ha, Adem abi şeydir zaten, master'dı. İşte birinci Yakup, ikinci Barış, üçüncü Orhan, dört yok. Üçüncü Olpe, Alperen Gümüş, dördüncü Orhan, beşinci Hüsnü. Ya işte öyle. Ne yapalım? Seneye daha iyi hazırlanacağız. Seneye daha iyi bumlayacağız. Şimdi biraz da kat olduk. Evet. Ah! Devam ki durmak yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle yorum yapmak istediğim videoları bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Bakalım nedir ne değildir. Onlar hakkında yorum yapalım. Evet, yine görüşmek üzere. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani iki buçuk yıl oldu. Bir bin aboneye ulaşamadık ya. Yani bırakmam da kanalı yapacağım yani elinde sonunda olacak. Ben pes etmiyorum. Görüşmek üzere.